Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Hamdolsun bizler çok çok iyi. Sizlere şöyle deniz kenarından sahilde bir çekiliş yapayım dedim. Bir açılış yapayım dedim pardon. Her zaman her zaman evden oluyor. Şöyle şu şekilde. Şimdi sizlere denizin iyice yakından göstereceğim. Her zaman balkonumdan gösteriyordum ama şimdi inşallah sizlere denizin yakınına geldim arkadaşlar sizler için. Şöyle bir görünümünü alayım benimle beraber. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Şöyle. Şimdi sizlere denizi göstereyim. Arkadaşlar denizin tam kendisine geldim sizler için. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle sahildeyiz. Biliyorsunuz ben sizlere söylemiştim, eşim fayans ustası diye her zaman söylüyorum. Burada işimiz vardı. İş için geldik. Hem iş yapalım hem de şöyle sizlerle beraber güzel bir deniz manzarası alayım dedim. Şöyle şimdi dalgıçları çekeceğim arkadaşlar size. Denize dalıyorlar burada. Onu da göstereceğim inşallah. Eğer izin verirseler onu da göstermeye çalışacağım. Şöyle sahillerimiz yine dop dolu arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle dalgıç kıyafetler arkadaşlar bunlar. Burası dalgıç yeri. Şimdi dalgıç yapıyor, dalma yapacaklar. Eğer izin verirseler sizlere çekmeye çalışacağım inşallah. Şöyle. Çok güzel. Hani evimden gösteriyordum her zaman, bayıldığım bir yer var diyordum. Şu karşısı yakınlaştırabilirsem sizlere göstereceğim inşallah. Gördünüz mü arkadaşlar? Her zaman diyorum ya, evimden gösteriyorum sizlere. Bu manzaraya bayılıyorum diye. İşte burası arkadaşlarım. İyice yakınlaştırdım sizler için şöyle. Otel buralar. Şöyle. Bu taraf orman arkadaşlar. Şöyle. Burası otelin içi. Şöyle. Bayılıyorum şuraya. Arkadaşlar şöyle sahile ineceğiz. Şöyle bir merdiveni var.
Şöyle insanlar geçiyor arkadaşlar yanımda. O yüzden sizlere birazcık şöyle arkadaşlar. Denize girenler var şurada. Şöyle onları rahatsız etmemek adına şöyle. Deniz huzur arkadaşlar. Buradan da iniliyor. Şöyle merdiveni var. İniyorsunuz deniz içine. Şöyle genel durumunu göstereyim. Şu şekilde merdiveni var. Şöyle. Şurası ana yol arkadaşlar. Şurası Alanya'ya giden yol. Bu taraf Alanya'ya gidiyor. Bu taraf Manavgat'a gidiyor. Şöyle. Şunu yakınlaştırayım da sizlere. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Harika bir şey. Şöyle. Dalganın sesini duyuyor musunuz? O kadar huzur ki. Ahmet abi dalış yapacak. Sizlere şimdi onu göstereceğim. Ahmet abimden izin aldım. Buradaki misafirlerimiz yabancı arkadaşlar. Ama Ahmet abim izin verdi. Ahmet abimi çekeceğim inşallah. Arkadaşlar burası da muz tarlası. Şöyle muzun kendisini göstereyim. Tabi biliyorsunuzdur da bilmeyenler için. Şöyle burası muz tarlası. Arkadaşımızın. Şöyle muzlar görüyor musunuz? Muzlar arkadaşlar kış gelmeden bunu poşete koyarlar.
Sonra bakımı olur bunun, muzun. Bakımı olur. Şu dipleri var ya, diplerindeki otlar temizlenir. Temizlenir, yakılır. Ondan sonra poşetlenir arkadaşlar. Don vurmasın, rüzgar vurmasın diye. Yani muzlar zedelenmesin diye bu şekilde olur. Muz bu şekilde bakılır yani. Senede bir kere buradakiler tımar deniyor ona. Bakımı olur. Bu şekilde yani muzun kendisi bu. Yakınlaştırayım şöyle. Sizlere şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde. Şöyle. Arada da avokado var. Şöyle. Muzun kendisi yani. Arkadaşlar yol boyu muz. Şu avokado. Şöyle. Burası da muz serası. Bu ilaçlı olan. Bu organik olan arkadaşlar. Tarlada dikçe organik oluyor. Seranın içerisindeki hormonlu oluyor. Şu evde çok güzel olmuş ama. Arkadaşlar evimize geldik biz. Şöyle size denizdeki gemiyi göstermek istedim ama yaklaştırabilirsem göstereceğim inşallah. Şu şekilde arkadaşlar. Komşumuz şurada. Her zaman gösteriyorum. Şu evde arkadaşlar inşaat var. O yüzden ses var. Birazcık kusuruma bakmayın lütfen. İnşallah arkadaşlar severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, dostça kalın. Gemi harika gözüküyor arkadaşlar.